Gidiyor.
Düşersin.
Bak gidiyorum ha.
Çorum'da yirmi bir Mayıs'ta ailesiyle birlikte katıldığı düğünde magandalarını açtığı kurşunun isabet ettiği altı yaşındaki Berke, yüz doksan sekiz günlük yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybetti. Berke gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlanırken ondan geriye ise bu görüntüler kaldı.
Aferin. Beni ağzını yerim senin.
Valla benim canım yandı. Başkasınınki yanmasın. Kimse silah atmasın yani. Ne diyeyim ya. Çok zor. Yedi aydır bir hayal gibi yani. Rüyadayız şu anda yani.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak her nefis ölümü tadacaktır buyuruyor. Yavrumuza dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Allah hepinizden razı olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Araç oradan duran nokta o tarafa gidecek.